Baba Şef'e hoş geldiniz. Arkadaşlar sıkça gelen soru besideki hayvanıma, kurbanlık beslediğim hayvanına ya da bıçaklık beslediğim hayvana ne kadar kaba ot vermeliyim, ne kadar kesif yem vermeliyimle alakalı birçok soru geliyor sizlerden. Bunun için bakın ben şu an saat 9.30-10'a geliyor arkadaşlar. Biz bu hayvanları 7.30'da yemledik. Bakın yem nasıl vermeniz gerektiğini anlatmıştım. Birazcık kalacak demiştim akşama kadar. Bu hayvanlar bunu inanın bitiriyor. Çok az bir şey kalıyor yani. Onu da alıyoruz tekrardan. Bakın bir parça şuraya kaba ot attım. Sanki hepsi açmış gibi, hiç yem yememiş gibi, önlerinde yem yokmuşçasına, bakın şurada yem olmasına rağmen hepsi kaba ota saldırdı. Bizim kaba otumuz fi yulaf balyası arkadaşlar. Fi ile yulafı beraber ekmiştik. Bunu balya haline getirdik. Bu şekilde veriyoruz. Hatta bunu patostan geçirirseniz çok daha iyi olur. Böyle küçük 3 santimi geçmeyecek şekilde şu kadar, şu kadar, şu kadar, şu kadar yaparsanız çok daha iyi olur. Bu şekilde yaparsanız arkadaşlar fazlaca randıman alırsınız. Bakın bu hayvanların kurbanlık hayvanlar. 4-5 tanesi kurban olmaz. Mesela şu arada bir tane var. Mesela şu küçük, o kurban olmaz. Diğerlerinin neredeyse hepsi kurban olur. Şu arada var mesela bir tane ufak, o olmaz. Ama birçoğu 5-6'sı hariç birçoğu kurban olur. Kurbana besliyoruz. Hepsinin iğnesi aşısı tam. Yeme de alışkın. Yem de yediler. O halde bakın otu attığım andaki halini hemen size çekmek istedim. Hemen göstermek istedim. Otu atalı ben 6-7 dakika falan oluyor arkadaşlar. Attım. Ondan sonra hemen videoyu başlattım. Herkes görsün diye. Bakın ot çok lezzetli olduğu için hayvanlar ota saldırıyorlar. Sanki hiç yem yememiş, açmışçasına ota saldırıyorlar. Çünkü ot kaba yemden lezzetli. Biz nasıl veriyoruz bu otu? Biz 2 güne bir öğle arası veriyoruz. Yani sabah yemleme, akşam yemleme, öğlen araya ot giriyoruz. Ama 2 güne bir veriyoruz. Çünkü bu hayvanlar sınırsız yem yemeye, kesif yem yemeye alışkın hayvanlar. O yüzden 2 güne bir vermek midedeki asitliği düşürüyor ve selüloz ihtiyacını karşılamak için biz bunlara, bir tane hayvan da bana musallat oldu. Biz bunlara 2 güne bir veriyoruz. İsterseniz her gün de verebilirsiniz. Her gün verirseniz maksimum 20 dakika içinde bitirebilecekleri kadar bir ot verin. Yani önlerinde ot, fazlaca ot kalmasın arkadaşlar. Bu önemli. Önlerinde fazlaca ot kalırsa ne olur? Otla karınlarını doyururlar. Kesif yemezler. Böylece bu şekilde de olursa beside istediğiniz randımanı alamazsınız. Bakın, bakın bu da bana vuracak. Bu da bana vuracak. Git bakalım şöyle git. İstediğiniz randımanı alamazsınız. İstediğiniz randımanı alması için hayvanın kesif yem yemesi gerekiyor arkadaşlar. Kesif yem yiyen hayvan ne kadar fazla yerse o kadar fazla randıman yapmış olur. Bizim yemleme şeklimizi biliyorsunuz. Daha önceki videolarımda da var. Ne kadar bir hayvana ne kadar yem dökmeliyim, ne kadar yemeli gibi sorularınız için de video çekmiştim. Onu da kanalımda bulabilirsiniz. Detaylı bir şekilde anlattım. Yani burada yem kalmış falan diyen ilk defa izleyen arkadaşlar için söylüyorum bunu. Birazcık yem kalması gerekiyor önlerinde. Çünkü acıkan, tıkırdamak isteyen, öğlen yemek isteyen hayvanlar da Buradan mesela şu hayvan mesela geldi şimdi bak mesela yem yiyor. Bu şekilde hayvanların önünde her zaman az miktarda yem kalmalı. Ne kadar kalmalı? Detaylı video çektim. Dediğim gibi oradan bakabilirsiniz. Ama buradaki amacımız ne kadar kaba yem yemeli, ne kadar ot ve benzeri şeyler tüketmeli. Bakın arkadaşlar, gördünüz mü? Bakın biraz azalma oldu. Ve ben bu otu dökerken de sıyırdım yemi bu tarafa doğru birazcık. O taraf boştu. O şekilde yaptım. Çünkü yemle de otun böyle yem kaba olduğu için bizde karışmasını istemiyorum. Eğer 3 santime parçalarsanız yemle de karıştırıp verebilirsiniz. Ama dediğim gibi az miktarda olacak. Tabii ki bu ne için geçerli? Tekrar tekrar söylüyorum arkadaşlar, bir yanlışlık olmasın diye. Yeme alışkın hayvanlar için geçerli. Yeme alıştırdıktan sonra yeme alışana kadar fazlaca kaba ot az miktarda kesifyem verebilirsiniz. Fakat yeme alıştı artık bizim hayvanlarımız. İğnesi, aşısı, her şeyi bitti. Zaten kurbana bir ay var. Biz bir süredir bakıyoruz zaten bunlara. Bakın. Bakın oraya da bir parça attım. Oraya da bir parça ot attım. Orada da hala devam ediyor. Hiç kimse kesifyem yemiyor. Ot yiyor. Çünkü ot çok lezzetli. Lezzetli olduğu için önce ot yemek isteyeceklerdir. Hele ki yonca falan varsa çok daha iyi. Fakat son zamanlardaki yonca fiyatları eve teslim Türkiye genelinde ortalama 3500 lira civarı. Tabii bölgesel olarak ufak tefek değişiklikler gösterebilir. O yüzden biz yonca yerine kendi ektiğimiz fi yulaf balyasını kullanıyoruz. İsterseniz saman kullanabilirsiniz. Bence buradan bizim zaten amacımız kaba yemden bir fayda beklemiyoruz. Kaba yemden fayda beklemiyoruz. Kaba yemdeki iki tane fayda bekliyoruz. Nedir? Birincisi midedeki asitliği düzenlesin ve hani bir ağız değişikliği olsun hayvanlara. Her gün aynı şeyi yiyorlar. İkincisi de selüloz ihtiyacı için kaba yem veriyoruz. Başka beside böyle bir ciddi bir randıman beklemiyoruz kaba yemden. Kaba yemde işte yiyerek böyle çok iyi duruma gelsin gibi bir beklentimiz yok. Kuzu için konuşuyorum tabii bunu. Örneğin yoncada ne var arkadaşlar? Protein ve kalsiyum var. Yani bu ikisi olduğu için yonca diğer kaba yemlere, otlara göre avantajlı. Fakat kalsiyum ihtiyacını zaten biz yem yaparken ne yapmıştık? İçine mermer tozu katmıştık. Kalsiyum ihtiyacını zaten buradan karşılıyorlar. Protein ihtiyacını da biz pamuk tohumu küspesi kullanıyoruz. Siz isterseniz ay çekirdeği, soya, pamuk tohumu, bunlar bu küspelerin üçünü de kullanabilirsiniz. Tabii hepsinin yemdeki oranları farklı olacak. Protein değerleri farklı olduğu için. O yüzden biz böyle bir yöntem uyguluyoruz. Bu yöntemle de gayet memnunuz. Bakın bir tane daha minik kurban olmaz bu da. Ufak. O yüzden böyle bir yöntem uyguluyoruz. Siz de eğer bunu uygularsanız inanın besi performansınız olabilecek maksimum düzeyde olmuş olur. <clears throat> Şöyle bir görüntülerle sizi baş başa bırakayım.
Tamamen burada canlı canlı attıktan sonra videoyu başlattım ki siz de görün. Neden kaba yemi az vermeliyim? Neden kesif yemi olabildiğince fazla yemeliler? Çünkü bu yüzden. Eğer ben kaba yemi şuraya biraz daha fazla dökmüş olsam hepsi kaba yemi yiyecekti. Kesif yemi tabii ki tüketmeyeceklerdi. O zaman da bizim besi performansımız düşecekti. En fazla 20 dakika içinde tüketebilecekleri kadar bir kaba yem ara öğünde girebilirsiniz. Hatta 2 güne bir girmenizde bile hiçbir sakınca yok. Biz o şekilde 2 güne 3 güne bir az miktarda kaba yem takviyesi yapıyoruz. Bakın onu bitirecekler. Şu an video 7,5 dakika oldu. Ben videoyu başlatmadan işte 5-6 dakika önce attım. Yani ne olur? 15 dakika içinde kaba yemimiz bitmiş oluyor. Bu hayvanların dediğim gibi hiçbiri aç değildi arkadaşlar. Önlerinde zaten istedikleri kadar yem var. Fakat kaba yemi dökünce hepsi birbirine girmeye başladı. O yüzden besideki hayvana az kaba yem, sınırsız kesif yem. Kendinize iyi bakın. Soracağınız sorulara olabildiğince kendi tecrübelerimizden size aktarmaya çalışıyoruz. Hoşça kalın.